Selam, yeni bir vlog gününden günaydın. Ben normalde bunu evde başlatacaktım ama giyeceğim kıyafetleri son dakika değiştirdiğim için geç kaldım. Ucu ucuna yetiştim. O yüzden şimdi buraya gelirken de koştur koştur geldiğim için içeri girerken çekmeyi unutmuşum. Tam makyaja başlayacaktık. Bunları taktım. Aa dedim, ben vlog çekecektim. Allah'tan kameramı unutmamışım. Spotlight için couple konseptli bir çekimimiz olacak. Birazdan Vural da gelecek. Şimdi ben gideyim yavaştan makyajıma başlayalım. Size de böyle biraz bir içeriği göstereyim. Makyaj yapılma sürecini göstereyim. Sonra tekrar buluşalım. İçeride müzik olduğu için telif yememek için müzik ekleyeceğim. <laughs> Geldim.
Hoş geldin.
Makyajımız.
Minimal çalışmayı seviyorum. Çünkü göz yapım çok iri. O yüzden kaldırıyor makyajı ya. Ben kendimi yordum o. <laughs>
Seray sessizce yanıma böyle geldi. Bir şey söyleyecek. Çok tatlıymış. Kriz oldu sandım. Beni sürekli böyle ifşa. Gerildim böyle, böyle sessizce yaklaşınca.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin. <laughs> Gurur duydum.
Sen yine ne yapıyorsun ya? Sen yine ne yapıyorsun ha?
Ne haber?
İyi. Senden ne haber? Devam mı?
İyi vallahi, ben de, de vloguma devam her zaman.
Merhaba. Vural. Çok memnun oldum. İyi, güzel.
Şurayı sadece.
Kim bu yakışıklı? <laughs> Benmişim.
Aa, çok iyiydi bu.
Ne haber Şevkat?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Normal bırak.
Sadece kalemle yaptık değil mi?
Evet. İşte o ben şeyi seviyorum işte, bu balını sürüyorsun ve sonra dağıtıyorsun.
Hmm. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Çok aşağı taşırmadım.
Vay be. Teşekkür ediyorum. Benim makyajım yavaş yavaş bitmek üzere.
Evet.
Ben şimdi kapatıyorum. Bir Vural'la da bir şöyle sohbet edeyim. Sonra tekrar açarım. Öpüyorum.
Vallahi siyah hakikaten iyi yakalamış.
Evet, bayağı uyumlu.
Ben başka şeyler giyecektim.
Aha, çok şıksın bence.
Gönderdiler. Bir baktım oturularak şey yapılıyormuş.
Çok çok güzel olmuş bence. Ha ben de misin? Pardon ya, ben de anladım.
Vlogumuza hoş geldiniz. <laughs> Ne konuşacağız? Muhabbet için. Konuştuklarımızın hiçbirini koyamazdım ama.
Hiçbiri olmazdı, evet. First date anılarını anlattık kötü.
Damla.
Hı?
Sağ tarafı aldım. Fark etmez mi?
Bardaklar temiz midir? Kahve içmek isterler mi acaba? Su koymuş kızlar sanırım. Kahve de koyabiliriz. Temiz yani bardaklar.
Benim için su iyi.
Alırım ben de.
Bu tarafa göre mi sağ, bu tarafa <laughs> göre mi sağ?
Doğru yerdesin.
Nereye?
Doğru yerdesin. Tamam, aynen.
Doğru yer.
Sorular yok.
Senaryo mikrofon sanki biraz
Onları alabilirsem. Sorun.
Aynen. Şimdi birinci sayfamız
Şimdi şu ışıkları bir daha bir bakalım mı?
Karnımı çok dolarsan beni uyarır mısın?
Okey.
Çok varmış gibi.
Neydi bağlarsan
Girelim kayıtlara. Yok. Okey, başlayabiliriz.
Merhabalar Spotlight, ben Damla Colbay. Kırmızı mikrofon. Ses bir, iki. Merhabalar, bu benim Dünya Gezme Programı.
Dönecek mi yoksa komple damla çarpıyor? Bilmemem lazım.
Orkide mi şakayık mı?
Biri gözümün önüne gelmedi.
Şey, onu şöyle yapabiliriz.
Bugün kendine bir not bırakacak olsan ne yazardın?
Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ben Evet, şu anda Damla çekimde. Kısa kısa sorular soruluyor. Şu an benim röportaj kısmım bitti. Önce Vural'la bir ikili çektik. Sonra diğer teklilere geçtik. Röportajlarımızı yaptık. Şimdi ufak bir Vural'ın teklileri çekiliyor. Sonra artık yavaştan evlere dağılacağız. Bugün güzel geçti. Siz ne dersiniz efendim?
Yani ben makas ellere eğilmek istiyorum.
İnanamadım. Ay, bu şimdi muhtemelen çok kısa bir video oldu. O yüzden bunu başka şeylerle birleştiririm diye düşünüyorum. Bugün zaten repo günümdeyim. Şimdi bir arkadaşlarımı dürteceğim. Bakayım ne yapıyorlar. <laughs> Benim vloglar Allah'ım nasıl oluyor acaba? <laughs> Bugün çok havalıyım. Şöyle kendimi boydan göstereyim. Eteğimi ilk kez giydim. Güzel oldu. Ben şimdi yavaştan burada toparlanıp herkesle vedalaşıp eve doğru geçiyorum. Şimdilik öpüyorum. Artık bitti. Şöyle ekipçe güzel bir çekim oldu. Bunu artık ben yayınlandıktan sonra zaten, gerçi şimdi bu paylaşımlarım bayramdan sonraya kalacak gibi geliyor bana. Bunları yavaş yavaş editleyeceğim. Tatlı tatlı paylaşacağım. Hadi görüşürüz. Bye.
Vlogumuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün böyle çimlerde uzanalım diye yeşilliğe geldik. Bu kısımları da vloglamak istedim. O yüzden Ali Osman Çiçek'le birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Bayağı burada iki üç saat kalırız diye düşünüyorum. Yatarız, yuvarlanırız, çimlerde kedi severiz.
Kalırız kalırız.
Sokak kedileri var, onları severiz. Öyle bir gün geçirmiş oluruz. Ben sizi en son Spotlight'ın röportajında bırakmıştım. Daha sonra onun üzerinden tabii şu an birazcık zaman geçti. Pek bir şey çekemedim. Çünkü bunu böyle bu videoyu, özellikle üçüncü videoyu şey gibi bir şey yapmak istiyordum. Röportaj, işbirliği, sallıyorum. Böyle yine bizim işimizle alakalı arka planda neler olduğunu göstermek için. Şimdi bir işbirliği çekeceğiz. Bir iki gün sonra. Bunu çekmek için de Büyükada'ya gideceğiz. Oralarda da ben bol bol çekmeye çalışacağım. Tabii böyle işbirlikleri birazcık yorucu geçiyor. Enerjim düşük olabilir. Şimdiden kusura bakmayın lütfen. Yine de o arka tarafta neler oluyor, Büyükada'da neler varmış, neler <laughs> yokmuş. Onları size bir göstereceğim. Çok uzun zaman oldu Büyükada'ya gitmeyeli. Bu işbirliği geldiğinde biraz böyle heyecanlandım. Belki beş altı yıl, hatta daha fazla oluyordur. Gitmeden birkaç video izleyeceğim. Neler meşhurmuş falan Büyükada'da, onlara bir bakacağım. Güzel bir gün geçirmiş oluruz. Hem böyle bir işte işbirliğinin de arka tarafını görmüş olursunuz. Kedi geliyor. Gel. Ne? Anlat. Tamam çizme ama bak sen beni çizecek gibi geldin. Bu kedilerle benim video çekerken şeyim ne acaba? Arkada yat. Yat oraya. Yat tamam. Bak üstüme çıkma, korkarım. Benim zaten iki tane kedim var. Kedi korkusu değil bu ama garip bir huyum var. Şöyle bir şey yapıyorum bak. Bak o tırnağın bana değer. Mesela sokakta bir hayvan sevdim. O da beni yanlışlıkla ufacık çizdi. Kanamasa bile, hiçbir şey olmasa bile ben gidip kuduz aşısı oluyorum. Kuduz aşısı olmadığım an kendi kendimi hasta ediyorum. Bütün belirtileri okuyorum. İşte boğaz şişiyormuş, sudan korkuluyormuş falan. Bütün gün böyle su izliyorum. <laughs> Bu zamana kadar böyle beşer beşer mi, dörder dörder mi ne yapılıyor o da? dört beş set yaptırmışımdır. Geçti yattı şimdi oraya. Oradan bakışabiliriz seninle. Takıntılı mıyım acaba ben?
Ali Osman geçen gün muşmula alıp gelmiş. Bu muşmula değil mi?
Evet, bizim orada muşmula deniyor.
Başka bir adı var mı ki bunun? Şöyle bir meyve.
Güzel bir meyve.
Bunu şu an yine yiyeceğim. Hayatımda beş tane falan yemişimdir bundan. Hiç sevmem tadını ve bence soyularak yeniyor. Soyularak mı yeniyor?
Ona ben de emin olamadım.
Bilenler varsa bu soyularak mı yeniyor, soyulmadan mı yeniliyor? Onu yazabilirseniz çok sevinirim.
Başka ne var menünüzde?
Çilek, altın çilek, ölümsüzlük iksiri, kabuklu fıstık var. Ama bu sadece tek bir markadan alınınca güzel. Yeşil paket marketlerde satılıyor. Burada kavrulmuş bademimiz var ve burada yeşil çayım var. Ben bugün kahve içmiyorum. Üç günlük bir detoksa girdim. Sadece meyve, sebze, lifli gıdalar.
Evet. Yine yüz elli yaşına kadar yaşamak için bütün hazırlıklarını yapmışsın. Kız.
Tamam, tamam, tamam. En sevdiğim meyve muz, sonra çilek. Senin?
Karpuz, cennet hurması, incir.
İncir.
Aa, bu yıl.
Üçüncü sırada benim de incir var.
Şu şeyden bir tane kıvırır mısın aşkım bana? Şu ölümsüzlük iksirinden. Sen yaşayacaksın, ben de geride mi kalayım? Ben de yaşayacağım.
Ay kahvene gitti. Çocukken bunu şey diyorlardı bize. Böyle üflemeden önce yapıyorsun ya, bunlar boğazına kaçıyormuş, öldürüyor.
Evet, kahveme kaçırdığın gibi, değil mi? Tebrik ederim.
Güzelsin ya.
Gerçekten mi diyorum?
Bayağı güzelsin aşkım.
Teşekkür.
Ultra güzelsin.
Sen beni seviyorsun diye sana öyle geliyordur senin gözüne.
Yok yok. Bayağı güzelsin.
Şu an o kadar ama havalı bir şeyler giymedim açıkçası.
Tamam ama yok. Ona, ona gerek yok güzel olmak için. Zaten öyle güzelsen güzelsin gerçekten.
<laughs> Aşkım benim auram falan mı var yoksa?
Öyle. Sen... Evet.
Ali Osman şu an yüzde yetmiş dörtte. Geçenlerde beni bir şeyden üzdüğü için yüzdelik dilimde <laughs> bayağı düşüş yaşadı. Yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Ben kaçım peki? Ben senin yüzden de kaçım?
Aa bak onu hiç konuşmadık.
Ben çok iyiyim ama yani benim düşecek hiçbir şeyim yok. Sen de iyisin de.
Doğru, sen iyisin. Sen arada anlık vuruyorsun. Bu da bir düştü kalktı yapıyor yani.
İndirsin indirsin yüzde seksen beşe indirsin benimki yani.
Yani. Ama sen onu hemen doksan doksan beş direkt yapıyorsun yani.
Teşekkür ederim.
Tintin.
Semiramis Pekkan ve köpeği Tintin. <laughs> Semiramis Pekkan'ın kanalı. Gerçekten bayılıyorum. Ben de inşallah büyüyünce öyle olurum. Hayat enerjisi falan inanılmaz ya. Köpeği de var Tintin. Ben de pişinin adını Tintin koyarım.
Hayır, ne alakası var ya? Niye aynı ismi koyuyorsun?
Semiramis Pekkan olabilmek için.
Kendi adını Semiramis yap o zaman.
Damiramis yaparım. Aşkım.
Hı.
Bu çiçek ama bu ondan daha çiçek. <laughs> Neyse.
Tamam, biraz sakin ol bakalım.
<laughs> Yine kuyruğumu zapt edemiyor.
Yine
Of ya. Bundan sonra seviyor sevmiyor yaparım bakalım. <laughs> Karantina belli olsun. O kadar küçük ki yaprakları.
bu şey mi? Sivri sivri.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Bu ne lan? Aşkım.
Aşkım sapını da sayıyorsun normalde.
Kapı falan sayılmıyor ya.
Sapını da sayacaksın.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yaptım ben, papatya kopardım bir tane.
Yakışıklı olduğun için beni sevmesen de seni affediyorum. <laughs> İyi ki gelmiş miyiz bak buraya parka.
Aşkım iyi ki. Ben çok severim zaten çimenleri, biliyorsun.
Evet, ben de severim.
İyi.
Ama çimenler beni çocukken kaşındırıyordu. Şimdi de kaşındırır mı acaba? Şimdi geldi aklıma.
Kaşınacağını düşünmezsen kaşınmazsın.
Ben zaten kaşınmaya yer arayan biriyim ya bu arada.
Evet. Düşünmeyeceksin yani onu.
Konuştu filozof. Şunun yapraklarını görüyor musunuz? Küçük yapraklarına bakın. Aşkım sen de bak.
Görüyorum.
Kalpli.
Çok güzel.
Aa, bu arada size neler çekeceğim onlardan bahsedeyim. Ben çekecek şey aklıma gelmez falan filan diye düşünüyordum ya. Şimdi bu da mesela işbirliklerini ve röportajları falan çektikten sonra bir sonraki projemi çekene kadar yapacak başka işlerim var. Onları da çekeyim diye düşünüyorum. İş dediğim bu arada yani iş iş değil. Mesela İzmir'e gideceğim. Annem babam karavan aldı. Babamı bir karavanda çekmek isterim hatıra kalması için. Çok güzel bir video olacağına yüzde yüz eminim. Babamın o coşkusunu görmeniz lazım. Sonra İzmir'den Safranbolu <laughs> İzmir'den Safranbolu'ya geçeceğim. Safranbolu'da Buse'nin kınası olacak. Onu da çekerim. Onun için acayip heyecanlıyım. Sonra oradan İstanbul'a geleceğiz. yirmi dördünde burada bir düğün var. Oraları da çekeceğim. Sonra ben şu an vize almaya çalışıyorum. Ama maalesef vize alamıyorum. Yunanistan randevu vermiyor. Kapalı mıymış bir şeymiş bir şey bir şey. Onu bekliyorum. Oradan vize alır almaz Atina. Sonra Haziran Temmuz ortasına doğru gideriz adalara, değil mi?
Gideriz.
Oraları çekerim falan filan. Planlarım var yani. Çekilecek bir sürü videom var. Bunların hepsini böyle bir listeledim. Hepsine tik atacağız. Gidelim mi artık eve?
Gideriz ya bir on dakika sonra.
O zaman biraz yatalım.
Tamam.
Biz artık evimize doğru gidiyoruz. Biraz evde çalışmamız gereken şeyler var. Böyle evde açabilir miyim bilmiyorum ama açamazsam şimdilik Büyükada'ya kadar görüşürüz.
Bilin bakalım neredeyim? <laughs> Şu an Büyükada'dayım. Bugün bir işbirliği çekiyoruz. O yüzden Büyükada'ya geldik hep birlikte. Büyük bir ekip olarak. Şimdi ilk kombinimi çektik. Sokaklarda dolana dolana. Havada şansımıza aşırı güzel. Bugünü muhtemelen burada tamamlayacağız. Videomu koydum. Umarım beğenmişsinizdir. Yok kız koymadım ki daha. <laughs> Videomu birincisini bugün yayınlayacağım. Birazcık tabii ki süreç uzadı. Umarım beğenirsiniz. Umarım beni izliyorsunuzdur ve çok fazla videolarımı takip edip beğenip like'lıyorsunuzdur. Büyükada. Ben bir kere bu Büyükada'da yedi top dondurma yemiştim. Sonra dönüşte vapurda midem çok fena bulanmıştı.
O zaman bugün beş top yiyelim.
<laughs> Aynen. Şimdi önce bir manavda ufak bir şey çekeceğiz. Sonra üstümü değiştireceğim. İkinci kombinle devam edeceğiz. <laughs> Büyükada'ya gelirseniz mutlaka yemeniz gereken üç şey. Dondurma, patlıcanlı börek varmış, bir de muhallebili börek varmış ama ben börek sevmem. <laughs> Hiçbir şey yok yapabileceğim ya. Allah'ım, ne konuşsam konuşulmuyor, yapsam yapılmıyor.
Bisiklet.
Bisiklet süreceğiz ama o güzel olacak. Bir yere oturduk, yemek yiyeceğiz. Şimdi onlar şeyler almaya gittiler. Ben bir çay içip buranın bir muhallebili ve patlıcanlı böreği varmış. Ondan bir deneyeceğim, bakayım nasılmış. Yine bayağı bir gün oldu vlog çekmeyeli. Ben yine çok sağlıklı, güzel güzel beslendim. Size ilk gün o şeyi dedim ya, ben işte şunu yemiyorum, bunu yemiyorum falan. Yemin ederim o günden beri ne zaman şu kamerayı açsam sürekli bir şey yiyorum karşınızda. Çok güzel geçiyor ama. Bayağı havalar ısınmış. Aşırı keyifli şu an ada. Şimdi üç kombinimiz daha var. Muhtemelen bugünü burada bitireceğiz. Yani bayağı akşama kadar çekeriz diye düşünüyorum. Oturduğumuz yerin karşısında biraz böyle otobüsler falan filan var ve çok gürültülü. Biraz da inşaat var. Belki ses de geliyordur. O yüzden orada çekemiyorum. İkinci kombinimi giydim. Şimdi bir kahve içtik. Yemek yedik. Ufak bir şeyler atıştırdık. Bisiklet kiralayacağız ve bisiklet süreceğim birazdan. Şimdi de ilk videomu yayınlayacağım, söylemesi ayıp. Onlar güzel gitti de bu bir gitmiyor. Niye böyle oldu? Kendime bakın.
Bisiklet seçiliyor benim için. Onu bekliyoruz. Şöyle havalı, adanın en ciks <laughs> bisikletini seçiyorlar. Uzun süredir de bisiklet sürmedim. Ben bir kere kolumu kırdım. Sonra böyle şeyler bana birazcık panik yapıyor. Mesela at binmeye gitmiştik. İndiğimde bacaklarım tir tir titriyordu. Normalde eskiden ata da biniyordum. Patlıcanlı poğaça benim midemi mi yaktı acaba? Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Bu kaçıncı kombinim oldu? Üç mü dört mü? Biraz bisiklet sürdüm. Oraları çok çekemedim. Çünkü can havliyle düşmeden bisiklet sürmeye çalışıyordum. Şimdi üçüncü kombinimi de bitirdim. Bunu hallettik. Pozlarını çektik. Şimdi bir kafede oturup biraz çekeceğiz. Ada iyice kalabalıklaşmaya başladı bu arada. Yani pazartesi günü olmasına rağmen bu kadar kalabalık olmasına şu an inanamıyorum. Neyse. Bugün gerçekten aklıma herhalde artık hem böyle açlıktan hem de yorgunluktan konuşacak hiçbir şey gelmiyor. Böyle boş. He, apartmanın adına bakın. Golf apartmanı. E. <laughs> Sadece işte muhabbet olsun diye gösteriyorum ya. Üf. Beni ezecekler şimdi. <laughs>
Yine ben.
Dondurma yiyeceğim. Ona heyecanlandım şimdi.
Ay.
Max yiyebilir miyim? <laughs> Çilekli Max alabilir miyim? Benim fixtir. Yiyeceğim.
Çikolata kaymak.
Hayır ya, ben elli yaşında mıyım? <laughs> Ben şey severim, yer fıstığı ezmesi, çikolata. Bir de bak bu yaşla geldi bu arada yani otuzdan sonra frambuaz. Ben onu eskiden hiç sevmezdim ya ama onu, onu tam anneler sever böyle gerçek meyve diye diye yerler.
Ekşi. Evet.
Ben de ona dönüştüm maalesef. Hadi bay bay ya, tamam yeter artık, kapatıyorum.
Ne gerek?
Sürer hazırlanması. O sırada masayı görmediğimiz şekilde belki yakın detay alabiliriz.
Vıy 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 vıy. Açı bakıyoruz. Kahve içiyormuş gibi yapacağım şeyleri çekeceğiz. <laughs> İşte kamera arkası daha ne olsun. Mandalina çektim da şimdi ısıtmasın. Gel ama beni çizmeden gel. Uuu, ıslak burun.
Nereden?
Erimeden. Tutuşum. Şimdi dördüncü kombinimize geçtik. Dördüncü kombinimiz dondurmam erimeden dondurmalı bir kombin olacak. Yediğim en güzel dondurma. Cornetto diskten sonra tabii. <laughs> Yiyamadım. Bırakayım mı?
Ne durumdayız? Okey.
Bence okey burası.
Evet.
Yerde bir tane alalım.
Tamam. Tamam. Yani bir tane daha alalım.
Ee,
Yoruldun mu?
Biraz yoruldum.
Acıktın mı?
Acıktım.
Ben de acıktım.
Gerçek bir yemek istiyor canım.
Evet.
Saati kaç yaptık?
Altıya geliyor. Yoğun bir gündü.
Kız altıda uyandım. Bak altı olmuş saat. altıdan beri ayaktayız cin gibi.
Maşallah diyelim.
Aynen öyle. Genciz daha, çalışacağız herhalde. Ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz bilemedim, ne yiyeceğiz. Nerede yiyeceğimize bağlı.
Bunu konuşalım.
Bye.
Kalacak bir kombin değil mi?
Sonunda geri döndüm. Ama inanamazsınız, o kadar yoruldum ki. O yüzden son böyle şeylerde, kombinlerde falan hiçbir şey çekemedim. Bütün gücüm tükendi. Yani aslında altıda uyandığım için muhtemelen bu kadar yoruldum. Çok keyifli ve güzel geçti ama gerçekten yorucuydu. Bir de çok fazla kalabalık olunca, çok insan olunca da bence muhtemelen bu kadar büyük yorgunluk oldu. Neyse, öyle bir eve geçerken de bir açayım, bir size haber vereyim dedim. Kapanışı bilmiyorum, şimdi mi çeksem yoksa eve gidince çekebilir miyim, ama bugün ilk videomu yayınlayacağım. O yüzden evde muhtemelen pek uğraşamayabilirim. Eğer kapanış çekemezsem şimdilik görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Bu iki günü de böyle geçirmiş olduk. Kendinize iyi bakın.